Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuzda 2024 bursluluk sınavına nasıl hazırlanmalıyız? Şu an itibariyle neler yapmalıyız? Bunlar üzerinde duracağız. Evet arkadaşlar, 2023 yılının sonuna doğru geliyoruz ve bursluluk sınavı için zaman giderek azalıyor arkadaşlar. Önümüzde açık uçlu ikinci yazılılar var. Onun yoğunluğu olacak yaklaşık 10 gün, 15 gün boyunca. Ardından birinci dönem sona erecek arkadaşlar ve 21 Nisan tarihinde bursluluk sınavı yapılacak. Bursluluk sınavı uzun bir aranın ardından Eylül ayından tekrar 21 Nisan tarihine alındı arkadaşlar. Pandemiden önce bursluluk sınavları Nisan ayında yapılıyordu ve konular arkadaşlar Nisan ayına kadar ki, yani 21 Nisan tarihine kadar ki müfredattan yapılıyordu sınav ve eski haline döndürüldü. Peki şu anda hocam sınavın kapsamı belli değil, biz nasıl çalışalım şeklinde çok soru geliyor arkadaşlar. Eğer bursluluk sınavını kazanmak istiyorsanız arkadaşlar şu an itibariyle yapmanız gereken en önemli iş Türkçe ve matematik derslerini çalışmak. Günlük olarak az ama sürekli her gün bu derslere mutlaka çalışmak, tekrar etmek, bunlardan bol bol soru çözmek. Hele Türkçeden her gün arkadaşlar en az 15-20 paragraf sorusu çözmelisiniz. Anında kontrol etmeli, sıcağı sıcağına yanlışlarınıza bakıp analiz etmelisiniz. Ben bu soruyu neden yanlış yaptım? Mutlaka bunun yanıtını, analizini yapmalısınız arkadaşlar. Kendiniz baktınız, anlamadınız, mutlaka hocalarınıza götürüp her sorunun cevabını, analizini arkadaşlar hocalarınıza en azından yaptırmalısınız. Matematikten arkadaşlar mutlaka günlük en az bakın yani 15-20 soru matematikten çözmelisiniz. LGS pardon, bursluluk sınavında arkadaşlar LGS'deki kadar yeni nesil soru çıkmıyor. Fakat 25 sorunun en azından 4-5 tanesi yeni nesil soru oluyor. %80 oranında yaklaşık kazanım kavrama düzeyinde soruların çıktığı bir sınav. Fakat o işte 5 yeni nesil soru bu sınavda belirleyici oluyor. Bursluluk sınavlarının en belirleyici iki dersi Türkçe ve matematik arkadaşlar. Birçok öğrencinin çünkü elendiği kısımlar buralar. Bunlardan sonra fen bilimleri dersi geliyor ve son sırada sosyal bilgiler dersi var. Katsayıda en düşük. Katsayıların şimdi Milli Eğitim Bakanlığı yayınlıyor. Diyor ki sorular diyor her biri 2,5 puan. Arkadaşlar bunlar standart olan puanlar. Sınava giren öğrenci sayısı artı bu giren öğrencilerin sınavda göstermiş olduğu ders ders performans. Bunların hangi derste zorlandığı, hangi dersi kolay buldukları, buna göre Puanlar değişiyor. En son yapılan bursluluk sınavına göre, 2023 bursluluk sınavına göre katsayı değeri en yüksek ders arkadaşlar matematikti. Bütün sınıflarda hemen hemen bu böyle. Hemen ardından ona yakın bir katsayıya sahip olan ders Türkçe dersiydi. Türkçeden sonra da fen geliyordu. Katsayısı en düşük olan ders sosyal bilgiler dersiydi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu yönde bir açıklaması yok. Bu ders şu puanlı, bu ders bu puanlı şeklinde. Fakat ben arkadaşlar yüzlerce öğrencinin, hemen hemen söylüyorum, yüzden fazla öğrencinin ben sınav sonucuna, yanlışlarına göre arkadaşlar baktım, inceledim. Bunlardan yapmış olduğum çıkarımlara göre katsayılar bu yönde. Fakat katsayısı işte şudur, 3.2'dir, 3'tür, öyle bir şey arkadaşlar kimse söyleyemez. Ben de söyleyemem. Fakat bizim çevremizden de görmüş olduğumuz sonuçlara göre yapmış olduğumuz çıkarım bu yönde. Yani o yüzden bursluluğu kazanmak isteyen öğrencinin her gün Türkçe paragraf soruları çözmesi gerekiyor. Her gün mutlaka matematik soruları çözmesi gerekiyor. Bu derslerde ustalaşmanız, hızlanmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunlardan sonra fen çalışın mutlaka. Şimdi müfredat belli değil hocam. Yani neyi çalışalım? Arkadaşlar bak, kesin olan bir şey var ki sınavda birinci dönem konularının hepsi çıkacak. Bu %99 ihtimal. Çünkü önceki sistemde Nisan ayında yapılırken sınav Nisan ayına kadarki konulardan oluyordu. Bizim şu anda sadece bilmediğimiz şu. İkinci dönem konuları, Nisan ayına kadarki ikinci dönem konuları sınavda çıkacak mı çıkmayacak mı? Biz şu an bunu bilmiyoruz. Fakat bizim elimizde şu anda şu kesin bilgi var. Birinci dönem konularının hepsinden sorumluyuz. Siz şu anda vaktinizi, enerjinizi, sabrınızı tamamen birinci dönem konularını bitirmeye, öğrenmeye, bu dönemin konularını arkadaşlar %100 özümsemeye ayırmalısınız vaktinizi. Bakın birinci dönem şu an bitmesine yaklaşık bir ay gibi bir zaman kaldı. Sen birinci dönem konularını önden önden bitir. Hem bir yandan bu açık uçlu ikinci yazılılara da hazırlık yapmış olacaksın. Bir taşla iki kuş yani. Ve bunları çalışıp önden bitireceğiz. Ve yakında Milli Eğitim Bakanlığı sınavın arkadaşlar başvuru tarihlerini yayınlayacak. Yani her an yayınlayabilir zaten. Sabah akşam belli olabilir. Ayrıca sınavın kapsamı. Sınav yılın tamamını mı kapsayacak? Sadece birinci dönemden mi olacak? Yoksa 21 Nisan tarihine kadarki konulardan mı olacak? Pandemiden önceki Milli Eğitim'in yöntemi şuydu. Sınavı Nisan ayında yapıyordu ve Nisan ayına kadarki konulardan sorumlu oluyordu öğrenciler. İşte Milli Eğitim bunların arkadaşlar kazanım tablolarını yayınlayacak. Ben yüksek ihtimal Nisan ayına kadarki konulardan olacağını düşünüyorum sınavın. Fakat işte birinci dönem biz zaten Kesin çıkacağını düşündüğümüz için birinci dönem konularını önden önden bitirin. Mesela kanalımızdan arkadaşlar hemen hemen bütün sınıf düzeyinde, ortaokulun tüm sınıfları 5, 6, 7, 8'in fen bilimleri dersinin bütün birinci dönem konularını ben ayrı oynatma listesi halinde dosyaladım. Oynatma listelerine girdiğinizde 5. sınıf fen bilimleri dosyası var. Orada arkadaşlar yılın tamamının konuları da var. Nisan ayına kadarki bütün konular da var. 6. sınıf fen bilimleri var. 7 var, 8 var. 8'lerde zaten burslulukta çıkacak olan bütün derslerin full tekrarları var arkadaşlar. Oynatma listelerinde bunları görebilirsiniz. 7. sınıflarda yine 7. sınıflar oradan fen bilimleri full tekrar görebilirler. Türkçe full tekrar videomuz var. 6. sınıflarda var yine arkadaşlar. O yüzden Türkçeyi, fen bilimlerini kanalımızdan şu anda hemen halledebilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Önden önden izleyebilirsiniz. Ayrıca ben şu anda arkadaşlar 5'ten 8'e kadar bütün sınıflar için evet bursluluğa yönelik sınav kapsamı açıklansın arkadaşlar. Hemen kısa sürede ben Türkçe full tekrar bursluluğa yönelik özel arkadaşlar bursluluğu kazandıracak seviyede nokta atışı anahtar bilgiler içeren önceki bursluluk sınavlarında Milli Eğitim'in soru tiplerini, soru sorma biçimlerini püf noktalarıyla anlattığımız Türkçe full tekrar videoları gelecek tüm sınıflara. Matematik full tekrar videomuz gelecek. Fen bilimleri full tekrar videomuz gelecek ve de sosyal bilgiler full tekrar videomuz 2024 bursluluğa özel şekilde hazırlanmış olarak gelecek arkadaşlar. Ben onları sizler için hazırlıyorum. Yine rehberlik, bilgilendirme, motivasyon videolarımız, canlı yayınlarımız bursluluğa özel olarak gelecek hepsi. Fakat benim sizlerden şu anda bursluluğu kazanmak isteyen arkadaşlardan benim şu andaki isteğim, yapmalarını istediğim en önemli iş birinci dönem konularına şu anda acilen başlamanız, tekrarlarınızı yapmanız ve günlük olarak mutlaka Türkçe ve matematik derslerini çalışmanız arkadaşlar. Sınav kapsamı açıklandığında ben hemen sizler için sınıf sınıf arkadaşlar çalışma planları, bursluluk sınavını kazandıracak özel çalışma planlarını da hafta hafta, ders ders, konu konu ayıracağım arkadaşlar ve sizlerin indirebilmesi için PDF olarak bunları ekleyeceğim. Evet, şu an bursluluk sınavından arkadaşlar bu sene için yaklaşık 70 bin kişiye verilecek. Önceki yıllarda böyleydi. Geçen sene deprem kontenjanı olmuştu artı 30 bin. Bu sene için yaklaşık olarak arkadaşlar 70 bin öğrenciye burs verilecek. Yani 70 bin sınava girecek olan öğrencilerden 70 bini bu sınavı arkadaşlar kazanmış olacak. Yani yaklaşık olarak her sınıf düzeyinde diyebiliriz. 5'ten işte liseye kadar her sınıf düzeyinde yaklaşık 10-15 bin öğrenci diyebilir. Tabii bu aşağıdan yukarı doğru arkadaşlar azalarak gidiyor. Çünkü en fazla 5. sınıflarda ve 6. sınıflarda sınava giren oluyor. Bu üst sınıflara doğru, liseye doğru azalıyor. O yüzden de liselerde taban puanlar düşüyor dikkat ediyorsanız. Taban puan en yüksek olduğu sınıflar 5'ler ve 8. sınıflar. Neden? 5'lerde sınava giren sayısı fazla. 8'de niye yüksek hocam? Çünkü 8'de öğrenciler arkadaşlar hem LGS'ye hazırlandığı için bilgileri biraz daha taze oluyor. Öğrenciler o yüzden bursluluk sınavında daha iyi netler çıkartıyor. Alt sınıflara göre ya da liselere göre. O yüzden 8'lerde puan yükseliyor. O yüzden puanlarda da arkadaşlar bu sene bundan kaynaklı olarak sınav kapsamının daralacak olması, öğrencilerin taze bilgilerle sınava girecek olmasından dolayı bu sene puanlarda biraz bir yükseliş bekliyorum. Ona göre çalışalım, ona göre bu yola çıkalım arkadaşlar. Geçen senenin taban puanları bizim için aldatıcı olabilir. Ben onları da sizler için daha ayrıntılı grafikler, tablolardan oluşan bir video, bir sunu hazırlayacağım arkadaşlar. Evet, şu an için yapmamız gereken bunlar arkadaşlar. Vaktinizi boşa harcamayın. Vaktinizi değerlendirin. Şimdiden çalışmaya başlayın. Türkçe ve matematiği şimdiden aradan çıkartın diyorum. Sınav kapsamı belli olduğunda Ocak ayından sonra Şubat, Mart, Nisan ayları arkadaşlar sizler için full tekrar videoları izleyip bol soru çözeceğiniz zamanlar olacak. O yüzden geç kalmayalım. Geç kalırsak arkadaşlar sonrasında bu yılın yani Nisan ayına kadarki konuların hepsini tamamen %100 öğrenemeyiz. Sınavda istediğimiz puanları alamayız. Sonrasında işte bir puanla kaçırıyoruz. 3 puanla, 5 puanla kaçırıyoruz. Çok üzülüyoruz arkadaşlar. Evet, bursluluk sınavında şöyle bir avantajları var mesela. Bursluluk sınavı arkadaşlar kazandığınızda öğrenciyi çok iyi motive eden bir sınav. Onun rüzgarını alıyorsun arkana. 5'te 6'da 7'de kazanırsan 8'de LGS'de onun rüzgarıyla özgüvenin tavan yapıyor. Motivasyonun tavan yapıyor. Ve bunun rüzgarıyla gidiyorsun, LGS'de başarılı oluyorsun. Genelde bakın LGS'de başarılı olan öğrencilerin birçoğunda öncesinde bursluluk sınavını kazanmış öğrenciler. İstatistik çıkartılsa bu şekilde. Benim öğrencilerim de böyleydi arkadaşlar. Bursluluğu kazanan öğrencim %90 oranında LGS'de başarılı oluyor. Nitelikli bir okula gidiyordu. Çoğu fen lisesine gidiyordu. O yüzden hem bunun motivasyonunu almış olacaksınız kendinize. Bu size iyi bir lisenin kapısını açacak. İyi bir lisede size iyi bir üniversitenin kapısını açacak. O da iyi bir mesleğin kapısını açacak. Yani bu domino etkisi, kelebek etkisi dediğimiz olay yani. Hayatınız için bursluluk sınavı böyle bir dönüm noktası olabilir yani. Böyle küçümsenecek bir sınav değil bence.
Bir de arkadaşlar mesela 5'te kazandın bursluluk sınavını, lise sona kadar tamamen karşılıksız, geri ödemesiz bir şekilde her senede zamlanarak artan bir şekilde lise sona kadar her ay burs alıyorsun. Yani bir öğrenci için arkadaşlar mükemmel bir fırsat. Ailene yük olmazsın test kitaplar alırken, kendine kitap alırken, farklı bir şey alırken ailene katkıda bulunmuş olursun bu şekilde. Senin için mükemmel bir harçlık fırsatı. Şu anda ayda 1000 TL, Ocak ayında arkadaşlar memur zammı oranında artacak. Yaklaşık 1300 TL'ye doğru bir fiyat arkadaşlar, miktarı 1300 TL'ye doğru çıkabilir. Belki daha fazlası da olabilir. Çünkü Mart ayında yerel seçimler var. Yerel seçimler öncesi daha fazla zam olabiliyor arkadaşlar. Belli ama her sene böyle enflasyonla memur zammı vesaire derken arkadaşlar artışlar oluyor. Lise sona kadar bu şekilde 5'te başlıyorsun. Ta lise sona kadar yaklaşık 7 yıl boyunca karşılıksız bir şekilde bu bursu alıyorsun. Bir öğrenciyi arkadaşlar rahatlatan bir miktar bu. Evet arkadaşlar, sizin de bu sınavla alakalı benim burada anlatmadığım başka sorularınız olursa yorumlar bölümünden bana 7/24 ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bursluluk sınavına kadar beraberiz arkadaşlar.
Paraları söyle, söyle.
Hepinize başarılar diliyorum.
Nerede yedin dolarları söyle.